Atakum ilçemizde beş bin yüz altı tane üyemiz gelip burada Ekrem Başkanımızın Cumhurbaşkanlığı için oy kullandı. otuz sekiz bin dokuz yüz doksan yedi gönüllü yoldaşımız oy kullandı. Toplam kırk dört bin yüz üç.
Asla umutsuz olmayacağız. Bugün Atakum'da kırk dört bin yurttaşımız buraya gelip demokrasiye sahip çıktığı için minnettarım. Kendinizi alkışlayın. kırk dört bin yurttaşımız geldi ama en az elli bin yurttaşımız gelemedi. Kamu kuruluşlarında çalıştığı için bu ötekileştirmenin olduğu yerde, demokrasinin olduğu yerde, fikrini özgürce söyleyemediği yerde burada bulunamadı. Onlara da saygılar sunuyorum. Çok arkadaşımız aradılar, gönlümüz orada ama gelemiyoruz dediler. Kıymetli hemşerilerim, yürüyeceğiz. Hak, hukuk, adalet diyeceğiz. Artık, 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 artık fabrika ayarlarımıza dönmemiz gerektiğini hepimiz biliyoruz. Herkes fikrini özgürce söyleyebilmeli. Sizlere saygılar sunuyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz hep sürsün. Yolumuz açık olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Bugün beş yaşından doksan beş yaşına kadar kadınından erkeğine, gencinden yaşlısına, işçisinden, memurundan, çiftçisinden Samsun'un İlkadım şehrinin bütün insanları akın akın sandığa gitti. Sandığa giden herkese sonsuz teşekkürler. En sağından en soluna kadar demokrasiye sahip çıkmak için, cumhuriyete sahip çıkmak için, çocuklarımızın geleceğine sahip çıkmak için İlkadım şehri Samsun'da atanın ismini verdiği Atakum'da yüz bine yakın toplamda vatandaşımız sandığa gitti. Ekrem İmamoğlu'na bunu yapamazsın dedi ceberrutlara. Bu akşam sandık sonuçlardan aldığımız ilhamla Bey abimizin dediği gibi Samsun'dan tekrar bir kıvılcım yakacağız. Tam yol ileri diyeceğiz. Hep beraber var mısınız? Bugünden itibaren sokaklarda, meydanlarda, mecliste, binalarımızda artık boşuna nefes almak yok. Bu ceberrut iktidarın sonunu bugün vatandaş bize gösterdi. Vatandaşın bize verdiği dersi, görevi sonuna kadar yapacağız örgütümüzde. Ben bu akşamdan itibaren birazdan genel başkanımız konuşmalarını yapacak. Genel merkezimizin, toplumsal muhalefetin bize verdiği, size verdiği görevi layıkıyla yapacağımıza inanıyor. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Değerli dostlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Hasan Tahsin'in emperyalizme karşı ilk kurşunu sıktığı İzmir'den Kurtuluş Savaşımızın başladığı Samsun'a selam getirdim. Değerli dostlar, milletvekilimiz, ilçe başkanımız, belediye başkanımız gerekli şeyleri söylediler. İl başkanımız birazdan Samsun genelindeki sonucu açıklayacak. Bugün gösterdiğiniz, sandıklarda gösterdiğiniz iradeden dolayı, Ekrem Başkan'a sahip çıktığınızdan dolayı, bu ülkenin demokrasisine sahip çıktığınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli hemşerilerim, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikli olarak bugün e, bütün e, olumsuzluklara rağmen biliyorsunuz ferah ferah mekanlarda oy kullandıramadık size. Her yer Atakum değil maalesef. Bütün hedefimiz Samsun'un her yerini Atakum gibi yapmak. O nedenle e, fiziksel açıdan çok konforlu alanlar sağlayamadık size ama buna rağmen e, yaşlılarımız, engellilerimiz dahil akın akın sandıklara geldiniz ve Ekrem Başkanımıza yapılan hukuksuzluğu, haksızlığı oylarınızla protesto ettiniz. Ben Cumhuriyet Halk Partili olsun olmasın, vicdan sahibi, adalet duygusu gelişmiş, insani değerlerin en yüksek seviyesine sahip bütün Samsunlu hemşerilerime, hangi siyasi görüşten olurlarsa olsunlar, bugün haksızlığa dur demek için, Türkiye'deki demokrasiye sahip çıkıp daha da geliştirebilmek için, demokrasi sandıklarında, dayanışma sandıklarında oy kullanan her bir hemşerime şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum. Sonucu açıklamadan önce dört beş gündür çok yoğun eylemlilikler yaşıyoruz Samsun'un her yerinde. Ben emniyet görevlilerimize özellikle karşılıklı çok sağlıklı bir iletişim içerisindeyiz. Bu akşam da böyle. Ben eminim demokrasi şöleni içerisinde eğlencelerimiz bitecek. Ben yoğun emek ve mesai harcayan bizler için güvenlik güçlerimize de buradan huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu seçimin şampiyonu ilçeler bazında Atakum. Ben özellikle Atakum ilçe örgütümüzü, Atakum Belediye Başkanımızı ama en çok da Atakum halkını tebrik ediyorum, takdir ediyorum, teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Değerli dostlar, Samsun genelinde özellikle Ekrem Başkanımızın diplomasının, bu arada da mitinglerde nedense en çok kullanılan e, slogan diplomasız Erdoğan oldu. Niye onu söylediniz bilmiyorum ama bir bildiğiniz vardır. O diplomasızlık sürecinden sonra son birkaç günde en az üç bin beş yüz dört bin üyemiz arttı.
Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin üye sayısı yirmi iki bin iki yüz otuz yedi. Kullanılan oy on yedi bin dokuz yüz elli yedi, ancak gezici sandıklardan henüz tam sonuç gelmedi. Sistemden aldığım yaklaşık kırk dakika önceki sonuç yüzde seksen nokta yetmiş beş katılım oranı. Biraz sonra il başkanlığına geçeceğim. Gazeteci arkadaşlara kesin sonuçları, e, internetten göndereceğim kendilerine. Tahminimiz bu sonuçların yüzde seksen üç, yüzde seksen dörtlük bir katılım oranına erişmesi. Ben tekrar tekrar demokrasi şölenimiz kutlu olsun. Türkiye için bu çok önemli bir milattır. Bunu tarih kitapları yazacak. O tarihi siz yazıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne bekliyorsun? Geç içeri.
Bu çekmeli mi?
Diplomasız Erdoğan! Diplomasız Erdoğan! Diplomasız Erdoğan!
Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer göğsün inlesin, adımlarla her yer inlesin, dinlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz.